Evet.
Evet, hazır. Haydi Mahmut.
Tersi, evet.
Aferin oğlum. Bravo.
Aldık yukarıda pat pat, haydi bakalım. Arkada.
Bravo. Bravo. Aferin oğlum.
Evet, aldık pası, evet. Haydi bakalım, hop. Tersi.
Bravo Ayhan. Aferin oğlum. Bravo Mahmut.
Evet, aldık beli.
Aferin oğlum.
O ne abi, öyle olur mu?
İyi.
Ne demek abi, misafirliğe geliyorum.
Bravo.
Meyve suyunu alır gelirim. Meyve suyunu alır gelirim.
Aferin oğlum.
Evet. Şimdi
Bravo Ayhan. Aferin oğlum.
aldık. Aranızda top dolaştırın bakayım, haydi. Evet.
İyi.
Karışık serbest. Hem koşun hem top dolaştırın. Evet.
Ayak içi havadan.
Al bakalım.
Aferin oğlum. Bravo Mahmut.
Evet. Pas yap. 2'ye 1 yap. Evet. Evet.
Aferin oğlum.
Tek başına sürme topu.
Bravo.
Arkadaşına seslen.
Bravo.
Arkadaşına seslen. Duysun.
İyi. Bravo.
Evet.
İyi. Ayhan bravo.
Bak top nereye gitti? Hiçbir top, hiçbir top boşa gitmeyecek.
Bravo Mahmut. Aferin oğlum.
Hiçbir top boşa gitmeyecek.
Aferin oğlum. Bravo.
Evet.
Aferin aslanım benim.
Dön topa.
İyi.
Topa dön.
Bravo.
Haydi, haydi.
Bravo Ayhan. Aferin oğlum. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Son ikiye girdik. Üst vuruyoruz. Bravo.
Emre. Evet, kaldık.
İyi. Bravo.
Kaldık. 4 tane squat. Haydi bakalım, yap bakalım, haydi. Oturamayıcı, otur. Öne eğilmiyoruz squatlarda çok. Öne eğilmiyoruz, evet.
Aferin oğlum. Bravo.
Evet, ikişer tane lunge yap bakalım.
Bravo. Bravo Ayhan. Aferin oğlum. Sağ üst. İyi.
Haydi yine başladık.
Bravo.
Hadi bakalım bitirdikten sonra.
Aferin Mahmut.
Evet. Haydi hoppa, devam. Haydi bakalım.
Bravo.
Caner topa dön.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Arkada bitiriyoruz. Hareketi tamamladık. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. İyi. Olur. Bravo. Evet Ayhan. Aferin oğlum. İyi. Bravo. Dinlen.
Mahmut, sarılara, kırmızılara, beyaza basmıyorsun. Gireceğimiz yerler mavi oğlum. Hadi bakayım aslanım. Aferin sana. Bravo. Bravo Ayhan. Aferin. Bravo, iyi. Aferin beyler ya. Bravo Ayhan. Evet. Aferin size. Bravo beyler. Mahmut sen sona giriyorsun. Bravo Ayhan. Evet Mahmut dinlen oğlum. Mert dinlen yavrum. Bravo Ayhan. Bravo beyler. Bravo. Aferin oğlum. Hazır mıyız? Sağ. Sol. Sağ. Mahmut. Bravo. Haydi beyler sol. Sağ. Sol. Ayhan. <laughs> Bravo. <laughs> Bravo Ayhan. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Mert. Bravo sana Mert. Bravo beyler. Dinlen. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Bu kurabiye tek top. 5 4 3 2 1. Bravo. Dinlen. Aferin oğlum. Onu sana gösteririm. Bravo. İyi be. Bravo. Oturdu.
5 4. Aferin. 3 2 1. Eyvah. Olur. Haydi bakayım. Son iyi bitirelim. <laughs> Dinlen. Hazır. Haydi baba. Aferin oğlum. Bravo Ayhan. Kayıyoruz. Evet. Bravo. Hemen. Geldik öne. Aferin oğluma. Bravo sana. Kay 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 kay. Bravo Ayhan. Evet. Öndeyiz oğlum. Bravo aslanım benim. Haydi benim koçuma. Evet. Haydi. İyi be. Bravo, dinlen. Mahmut hazır. Haydi aslanım. Aferin oğlum. Bravo sana. Aferin. Evet. Bravo. Aferin oğluma. Bravo. Evet. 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 Aferin Mahmut. Sona girdin oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Haydi. Dinlen. Ayhan hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Aferin oğluma. Bravo aslanım benim. Bravo Ayhan. Bravo Ayhan. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bravo sana. Bravo. Evet. Sona girdin. Haydi bakayım oğluma. İyi be. Bravo. Bravo Ayhan. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Evet. Geldik öne. Aferin oğluma be. Bravo sana. Bravo sana. Haydi bakayım evlat. Bravo. Bravo. Aferin Mahmut. Aferin Mahmut. Haydi. At. Aferin oğlum. Bravo sana. Ayhan hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım benim. Bravo Ayhan. Bravo Ayhan. Bravo oğlum. Aferin oğluma. Bravo sana. Bravo sana. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Haydi baba. İyi be. Dinlen. Aferin Ayhan. Aferin.